Balon balığı istilacı bir tür. Ege ve Marmara'dan sonra Karadeniz'e kadar ulaştı.
Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, daha büyük tehlike arz eden ve daha sık rastlanan benekli balon balığında destekleme fiyatı %100 arttırılarak 12,5 liradan 25 liraya, diğer balon balığı türlerinde de %400 arttırılarak 2,5 liradan 10 liraya çıkarıldı dedi. 2020 yılında başlatılan ve 2021-2023 yılları arasında da devam eden balon balığı avcılığı desteklemesiyle ilk kez aynı anda hem sucul biyolojik çeşitliliğin korunması hem de balıkçıların desteklenmesi sağlanıyor.
2020 yılında bir kampanya başlatılmıştı bununla ilgili. Son derece de başarılı oldu. Biz 2024 ile 2026 yılları arasında tekrar bu kampanyayı artırarak devam ettirmek istiyoruz. Çünkü bu balığın yayılımını engellememiz gerekir. Benekli balon balığı türleri için bunu %100 artıracağız. Kuyruk başına 12,5 lira veriyor idik. Bunu 25 liraya çıkardık. Diğer balon balığı türlerinde de yine %400'lük bir artış yapıyoruz. 2,5 liradan 10 liraya çıkartıyoruz. Bu balık türü son derece zehirli. O yüzden vatandaşlarımızın bu balığı tüketmemeleri konusunda özellikle kendilerine hatırlatmada bulunuyoruz.
Yememek gerekiyor. Böyle bir koruma dengesi ödeme yapılacak.